Kabe'yi Hazreti İbrahim inşa etti.
Evet.
Ellerini açtı. Rabbena Estağfirullah. Rabbena ve ba'as fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatika ve yuallimuhumul kitaba vel hikmete ve yuzekkihim İnneke entel azizul hakim. Buyurur musunuz?
Şimdi Hazreti İbrahim burada Allah'a dua ediyor. Diyor ki Kabe'yi yaptı.
Kabe'yi yaptı. Dua etme hakkı artık eline geçti.
Evet.
Çünkü ne diyoruz?
Kabe'deki ilk dua.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn mi diyoruz? İyyâke nesta'inu ve iyyâke na'budu mu diyoruz?
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Yani İyyâke nesta'inu ve iyyâke na'budu desem olmaz mı?
O zaman Türkçesi ne olur onun öyle dersek hocam?
Şimdi İyyâke na'budu yalnızca sana kulluk edip isterim senden.
Evet.
İyyâke nesta'in yalnızca senden isterim.
Hı.
Yani senden istediklerim var istiyorum. İyyâke na'budu yalnızca sana kulluk ederim. Sırasına bakalım. İyyâke na'budu yalnızca sana kulluk ederim ve iyyâke nesta'in isterim.
Önce kulluk ediyoruz, sonra istiyoruz. Evet.
Şimdi İbrahim Aleyhisselam önce kulluk etti, imtihanları açtı, Kabe inşa etti. Şimdi diyor ki tamam, şimdi istiyorum Allah'ım diyor.
Ve şöyle diyor, diyor ki soyumuzdan onlara senin ayetlerini okuyacak, kitabı ve hikmeti öğretecek, onları arındıracak bir elçi çıkar Rabbimiz.
Rasulen, bir elçi peygamber.
Çünkü yalnız sensin kudret ve hikmet sahibi.
Şimdi bu duayı yaparken biz dedi değil mi? Rabbena, Rabbimiz biz diyor.
Evet.
Buradaki Kabe'yi yaparken yanında kim vardı?
İsmail oğlu İsmail var.
İsmail Aleyhisselam vardı.
Evet.
Biz diye kastettiği o zaman kimdir? İsmail Aleyhisselam'dır.
Kendi ve oğlu. Evet.
İsmail Aleyhisselam'dan itibaren o bölgede gelmiş, bilinen bir peygamber var mı? Var. Kim? Tek bir kişi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Yani o yüzden peygamberimiz bu ayetin sebebince ben atam İbrahim'in duasıyım diyor. Atası İbrahim duası.
Peygamber Efendimiz bu ayet için mi söylemiş?
Evet, şu anda Kabe-i Muazzama'da bulunduğumuz yer Mes'a'ya gidiyorlar.
Evet. Kabe.
Safa ile Merve'ye gidiş yeri burası. Mes'a'nın olduğu yere gidiyorlar. Sağ tarafa doğru döndüğünde Kabe'yi göreceğiz. Kabe-i Muazzama'yı inşa etti ve dedi ki Rabbim dedi Hazreti İbrahim, soyumuzdan kimdir soyu? İbrahim Aleyhisselam, kendi nefsi ve Hazreti İsmail bir elçi ver ki bu elçi neyle gelsin?
Hı hı.
Elinde kılıcı, altında atıyla şaha kaldırsın, taş üstünde taş, gövde üstünde baş bırakmasın. İntikam için gelsin, elinde kamçısıyla herkesten intikam alsın. Adaleti tesis etmek için Öyle bir peygamber ki ayetlerini okusun, hikmet ile ve en önemlisi şu. Şu var ya, şu kısım muhteşem bir ifade. Ve yüzekkihim. Onları temizlesin, arındırsın. Neyden temizlesin? Şirkten. Hazreti Muhammed toplumu şirkten temizledi mi?
Evet.
Temizledi. Faizden temizledi mi? Temizledi. İnkardan, zulümden, yalandan, dolandan. Ya A kişi yalan söylüyor. Din yalan söylemeyi emrediyor mu? Adnan'ın yaptığı hataları dini emrediyor mu? Yoksa hatasını yapmamasını mı söylüyor? Bir hata var ortada. Bir yalan var, bir dolan var, bir sıkıntı var. Bakalım bu kitapta yazıyor mu? Kitap bunun yalan olduğunu ve yalanın imanla bir arada olmayacağını söylüyor.
Evet.
O zaman suçlu kim? Kitap değil, kitaba uymayan da. Burada ise diyor ki o peygamber ki temizler. Bana diyor ki yalan söyleme, beni yalandan soyutluyor. Gıybet etme, dilimi başkasının onuruna dil uzatmaktan koruyor. Zan üzerinden hareket etme, hasetten temizliyor. Malıma birisinin hakkı girdiyse zekat vererek malımı temizlettiriyor. Ruhuma şeytanın vesvesesi düşmüşse ya da şeytanlaşmış insanların vesvesesi düşmüşse namaz ile ruhumu temizliyor. Amellerimi rehberliğiyle temizliyor. Yani yüzekkihim, beni her anlamda temizliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.